Kalmar'ın elektrikli forkliftleri operasyonlarınızın eko verimliliğini artırmaya yardımcı olurken aynı zamanda en yüksek güvenlik seviyelerini korur. 18 tondan 33 tona kadar yükleri kaldırmak için ideal olan Kalmar forkliftler, metal, otomotiv, beton, ormancılık, enerji ve konteyner taşıma sektörleri için tasarlanmış geniş bir kaldırma ekipmanı yelpazesiyle gelir. 163, 245 veya 392 kWh'lik şarj kapasitelerine sahip modüler akü seçenekleri arasından seçim yapabilirsiniz. Operatörleriniz daha hızlı ve daha yumuşak hızlanma ve daha duyarlı yol tutuşu ile büyük bir fark yaşayacaklar. Daha az hareketli ve mekanik parçaya sahip olduğu için servis ve bakım için daha az zaman harcanacak. Bu da kullanılabilirliği ve çalışma süresini artıracaktır. Ayrıca standart olarak takılan Kalmar ısı yönetim sistemi ile elektrikli forkliftinizi daha geniş bir sıcaklık aralığında optimum şekilde çalıştırabileceksiniz. Kalmar elektrikli forklift, operatörlerinizi her zaman güvende tutmak için sayısız güvenlik özelliğiyle donatılmıştır. Elektriğe geçme zamanı geldi. Peki neyi bekliyorsunuz?